Merhabalar İşimin Uzmanıyım seyircileri. Ordu yerel basın olarak Ünye'de bulunan EMR Fındık'a konuk olduk. Yanımızda sayın firma yetkilimiz Emir Fidan bulunmakta. Emir Bey, öncelikle merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. İyiyim, sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, sağ olun. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ben ondan önce değerli izleyicilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Emir Fidan kimdir?
Emir Fidan, Ordu Ünye ilçesinde doğmuş, 18 yaşında genç bir girişimcidir. Kendi işlerini yapmak isteyen genç yurdumuzun bir insanıdır.
Başarılarınız daim olsun o halde Emir Bey.
Teşekkür ederim.
Peki EMR Fındık'ta verdiğimiz hizmetler nelerdir?
EMR Fındık olarak fındığın bütün çeşitlerine yer veriyoruz firmamızda. Kavrulmuş fındığımız, natürel fındığımız, pikolavamız, ezmemiz bulunuyor. Bunun yanına tabii ki fındık kreması çeşitlerimi de ekleyeceğiz ilerleyen zamanlarda ama şu anda bu seçim skalamız bu şekilde.
Çok güzel. Peki biraz da EMR Fındık'ın diğer firmalardan ayıran özelliği merak ediyorum. İzleyicilerimiz sizleri neden tercih etmeliler?
Şimdi bizim diğer firmalardan bizi tercih etmeleri için ana konumuz şu. Biz tamamen işlediğimiz fındıkları kendimiz üretiyoruz. Yani direkt bahçelerden, kendi bahçelerimizden aldığımız fındıkları üretiyoruz. Bu yüzden herhangi bir sıkıntı olma şansı olmuyor fındıklarımızda. Bu yüzden de bizi tercih ediyorlar tabii ki.
Çok güzel. Peki biraz da ileriye yönelik hedef ve projelerimize değinmek istiyorum. Az önce sizler de söylediniz, ürün yelpazenizi genişletmek istiyorsunuz.
Hı hı. Evet. Ürün yelpazemizi genişletmek istiyoruz. Ondan sonra bu üretim tesisimizi büyütmek, kapasitemizi arttırmak istiyoruz. Dış dünyaya açılmak istiyoruz. Bunun gibi çok sayıda hedefimiz var ileriye yönelik.
Peki sizle iletişime geçmek isteyen izleyicilerimize adres, irtibat varsa sosyal medya hesaplarında bizlerle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki bize Instagram'dan ulaşabilirler. Instagram'da gayet aktifiz EMR Findik olarak. Ondan sonra telefon numaramızdan ulaşabilirler. Trendyol, hepsi burada, Instagram, bunun gibi birçok sosyal platformdan ulaşabilirler tabii ki.
Yani sadece şubenizden değil, sosyal platformlarda da bu lezzeti tatmak isteyen tüm müşterilerimiz ulaşabilirler.
Tabii ki. Evet. Evet.
Çok güzel.
Evet.
Peki Emir Bey, buradan son olarak EMR fındığı tercih edecek olan tüm müşterilerinize ve izleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Ben hepsine teşekkür ediyorum buradan. EMR fındığı tercih ederek benim gibi genç bir girişimde destek olmuş olacaklar. Onlara tekrar teşekkür ediyorum.
Çok güzel. Vermiş olduğunuz bu değerli kıymetli bilgiler için size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hem Ordu halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
İşimin uzmanıyım.